Biden usulü America First. Politika Gazetesi'nin altmış birinci sayısında yayınlanan makalem. Her yıl savaş tacirlerinin, farklı sermaye grupları ile tekel temsilcilerinin, siyasetçilerin, gazetecilerin ve emperyalist ülkelerin bilimsel kahinlerinin buluştukları Münih Güvenlik Konferansı bu yıl dijital ortamda gerçekleştirildi ve transatlantik emperyalist ortaklığın üç büyük temsilcisini bir araya getirdi. Almanya Şansölyesi Merkel ve Fransa Başkanı Macron toplantı öncesinde verdikleri demeçlerde yeni A B D Başkanı Biden'ın dış politika açıklamalarını heyecanla beklediklerini söylüyorlardı. Çünkü görüşmelerin merkezinde transatlantik ilişkilerin geleceği duruyordu. Biden'ın böylesi konferansların kurdu olduğunu söylemek lazım. bin dokuz yüz seksenden bu yana bu tip uluslararası konferanslara katılan ve iki bin dokuz, iki bin on üç ve iki bin on beşte A B D Başkan Yardımcısı sıfatıyla A B D emperyalizminin siyasetini savunan Biden, yaptığı konuşmanın Avrupa kamuoyunda nasıl bir etki bırakacağını daha konuşması kaleme alınmadan biliyordu. Nitekim A B D'nin aktif ittifak politikasını yeniden uygulayacağı ve diplomasinin geri döndüğü müjdesini verdi. Trump'ın patavatsızlığından sonra Biden'ın müttefiklerimizle omuz omuza duracağı sözünü vermesi Avrupalıları şüphesiz sevindirdi. Ama gene de kafalardaki soru işaretlerini gideremedi. Soru işaretleri özellikle Almanya'daki burjuva basınınca halen ifade edilmektedir. Almanlar Biden'ın söylediklerinden ziyade söylemediklerine dikkat ediyor ve A B D politikalarının diğer Avrupa ülkelerinden çok daha iyi analiz edebiliyorlar. Nihayetinde Avrupa Birliği gibi bir yapının A B D emperyalizmi tarafından Almanya'yı aşağıda, Fransa'yı içeride ve Sovyetler Birliği'ni dışarıda tutmak için geliştirilen emperyalist bir proje olduğunu ve Avrupa Birliği çatısı altında olmadan uzun vadeli hedeflerine ulaşamayacaklarını unutmadılar henüz. O açıdan A B D emperyalizminin dış politikasındaki değişikliklerin en fazla Alman emperyalizmini etkileyeceğini söyleyebiliriz. Bol sembolik görüntüler eşliğinde görevine başlayan Biden'ın Münih Güvenlik Konferansı'nda yaptığı konuşmanın bazı satır başlıkları söylemediklerini anlayabilmek açısından önemli olduğundan alıntılama gereğini görüyorum. Geride bıraktığımız dört yıl çok zordu diyen Biden, çok açık olarak dünyaya şu mesajı veriyorum dedi. Amerika geri döndü, transatlantik ittifak geri döndü vurgusunu yaparak önce Avrupalı müttefiklerinin gönlünü aldı, ancak hemen arkasından da Rusya Federasyonu Başkanı Putin'e Avrupa Birliği projesi ile transatlantik ittifakı zayıflatmak istediği suçlamasını yöneltti. Rusya'nın agresif eylemleri karşısında A B D'nin boyun eğdiği günlerin sona erdiğini söyleyip A B D ve Avrupa'nın Rusya'nın provokasyonlarını yanıtsız bırakmamaları gerektiğini vurguladı.
Biden, Avrupa bizimle birlikte Ukrayna'nın hükümranlığını ve toprak bütünlüğünü korumak zorundadır dedikten sonra da Çin ile olan ilişkilerde Avrupa ile işbirliğini arzuladığını ifade etti. Çin ile olan rekabet yoğunlaşacak. Bunu bekliyor ve selamlıyorum. Geleceğe yönelik yarışı kazanabiliriz. Ama bunun için tarihsel ortaklıklara ve dostluklara ihtiyacımız var diyerek de Alman emperyalizminin yumuşak karnına dokunmadan edemedi. Göreve geldiği ilk günlerde Theodore Roosevelt uçak gemisini Güney Çin Denizi'ne göndererek ve kısa bir süre önce Suriye'deki İran taraftarı gruplara roket saldırısı düzenleterek Trump döneminden çok daha saldırgan bir dış politika izleyeceği sinyalini veren Biden, güvenlik konferansında yaptığı konuşma ile bu sinyalin altını bir kez daha çizmiş oldu. Ve nihayetinde Avrupa Birliği A B D ile birlikte ittifakını sürdürecektir. A B D bunu istiyor ama Avrupa'nın da çaba göstermesi gerekir diyerek uluslararası arenada Avrupalı emperyalist güçlerin daha fazla yük üstlenmelerini bekledikleri mesajını verdi. Bir de Biden'ın söylemedikleri veya söyleyemediklerine bakalım. Biden yönetimi açısından hali hazırda asıl önemli olan dış politikada Avrupalı müttefiklerinin beklentilerini tatmin etmek değil, başta iç politikasının veya iç politikanın normalleşmesini sağlamaktır. Seçmenlerin gönlünü alacak adımlar atmak, A B D tekelci burjuvazisinin toplumsal kutuplaşmanın içerdiği tehditlerin de etkilemesiyle ödünç verdiği güveni sağlama almak ve Trump döneminin bıraktığı iktisadi ve siyasi enkazı bir nebze temizlemektir. Zaten Trump yönetiminin devlet kurumlarında ama özellikle yargının tepesinde yaptığı bazı değişiklikler ve ayrılmadan önce aldığı bazı kararlar ile Trump'ın kontrolü altındaki geniş muhafazakar gerici faşizan cephenin hala güçlü direniş, direnç gösteriyor olması Biden yönetiminin hareket alanını daraltmakta, asıl dikkatlerinin iç politikaya yönelmesini sağlamaktadır. O açıdan Biden'ın ulusal çıkarlara öncelik vermesi ve Trump'ın America First politikasını elbette kendi usulüne göre olsa da devam ettirmesinden başka bir şansı pek yok. Yeni yönetimin siyaset pratiğine bakıldığında Biden'ın de Almanya'nın Rusya Federasyonu ile birlikte inşa ettiği Nord Stream iki doğal gaz boru hattını aynı Trump gibi kesinlikle reddettiğini, hatta Trump'ın korumacı ticaret politikası çerçevesinde Avrupalı tekellere karşı geliştirdiği ve gümrük cezası olarak yürürlüğe soktuğu Buy American Act'i sertleştirdiğini görebiliriz. Avrupalılar, bilhassa Alman ve Fransız tekelleri Biden'ın seçilmesiyle birlikte A B D'nin gümrük politikasının değişeceğini ummaktaydılar. Ancak Biden koltuğuna oturur oturmaz ilk işlerden birisi olarak A B D hükümet kurumlarının sadece Avrupa Amerika Birleşik Devletleri'nde üretilen ürün ve hizmetleri satın alabileceğini belirleyen bir yönerge imzaladı.
Dahası bu yönergeyle Trump'ın dahi cesaret edemediği şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nde üretilen ürünlerde kullanılan ithal parçaların payını azalttı ve bu konuyla ilgili olarak istisnai izinlerin çok zor koşullar altında verilmesini belirledi. A B D hükümet kurumlarının bu yılki ürün ve hizmet alımının bütçe hacminin tahminen altı yüz milyar doları aşacağı düşünülürse bu pastadan pay kapmaya çalışan Avrupalı tekellerin canının ne kadar yandığı görülebilir. Avrupa Birliği Komisyonu bu nedenle aralarında görece esen ilkbahar rüzgarlarına güvenerek Biden yönetimi nezdinde gümrük politikasının değiştirilmesi için sayısız girişimde bulunmuştu. Ancak değişen tek şey Trump politikalarının sertleştirilmesi oldu. America First politikasını devam ettirmek zorunda kalan yeni yönetimin dış politikada da A B D emperyalizminin sabit hedefleri dolayısıyla Avrupalı müttefiklerini muhtemelen zora sokmaya devam edecek adımlar atmaktan başka çaresi yok. Aslına bakılırsa demokratlar dış politika konusunda Trump'tan ve cumhuriyetçilerden daha şahin bir çizgi izleme taraftarıdırlar. Örneğin A B D emperyalizminin yirmi birinci yüzyıldaki stratejik ağırlığını Pasifik bölgesine yönlendirme kararı Demokrat Obama döneminde alınmıştı. O zamanlar Obama'nın başkan yardımcısı olan Biden şimdi bu çizgiyi daha kararlı biçimde takip edecek. Çünkü eski general ve Raytheon silah tekelinin kadrosunda olan Lloyd Austin'in Pentagon'un başına getirilmesi, A B D'nin çıkarlarını ordusu ile savunması gerektiğini söyleyen Antony Blinken'in Dışişleri Bakanı yapılması ve nihayetinde A B D başkanlarının savaş politikalarını en yakından belirleyen Ulusal Güvenlik Danışmanı makamına Pasifik Stratejisi mimarlarından eski Dışişleri Bakanı Hillary Clinton döneminde planlama ekibi şefi olan Jake Sullivan'ın atanması bu tespitimizi kanıtlamaktadır. Biden yönetiminin dış politikasını Trump döneminde biraz arka plana düşen A B D askeri sanayi kompleksinin büyük ölçüde belirleyeceği daha ilk günden bu atamalarla belli oldu. Fransa Başkanı Macron iki bin yirmideki güvenlik konferansında emperyalist güçlerin içinde bulundukları durumu şu sözlerle özetlemişti. on sekizinci yüzyıldan bu yana Batı'nın hegemonyası altındaki bir uluslararası düzene alışmıştık. Artık bu değişiyor. Aradan geçen bir yılın gelişmeleri Macron'u haklı çıkardı. Koronavirüs pandemisi ve iklim krizinin belirgin etkileriyle katlanan ve dünya çapında farklı şiddetlerde kendini gösteren çoklu kriz ortamı sadece yoksul coğrafyaların değil, refah coğrafyalarının da önündeki devasa meydan okumalar olarak büyümektedir. A B D emperyalizmi Trump döneminde bu meydan okumalara müttefiklerince bencil olarak nitelendirilen korumacı politikalarla yanıt vermeye çalışmıştı.
Böylelikle emperyalist ülkeler arasındaki çelişkiler daha keskinleşerek farklı rekabet ve çıkar çatışmalarını tetiklemiş ancak emperyalist cepheyi çözümsüzlükten kurtaramamıştı. Şimdi ise A B D tekelci burjuvazisinin Biden yönetiminin transatlantik ilişkilerin düzeleceğine dair yumuşak söylemiyle bu çözümsüzlükten kurtulma çabası içine girmek, girdiğini görmekteyiz. Bu politika değişikliği görüngüsü kimi sosyalist çevrede de yanılgıya yol açmakta. A B D'nin Avrupa Birliği ve Japonya ile birlikte bir kolektif emperyalizme yöneldiği tespitlerine de neden oluyor. Örneğin Alp Altınörs yirmi yedi Şubat iki bin yirmi birde artı gerçek nokta com sitesinde yayınlanan yazısında şunları yazıyordu. Trump, A B D'nin içe dönerek güçleneceğini varsayıyordu. Biden ise Amerikan gücünün temelini globalizmde görüyor. Trump için büyük tehdit Çin'di. Biden ise bu Rusya'dır. Trump, bölgesel alt emperyalist devletlerin askeri maceralarına nispeten daha geniş bir alan bırakıyordu. Bu alanın Biden döneminde oldukça daralacağını öngörebiliriz. Biden döneminde A B D, Avrupa Birliği, Japonya üçlüsünün daha kolektif bir emperyalizmini görebiliriz. H D P'li dostumuz Altınörs'ün bu tespitlerine katılmadığımızı belirtmeliyiz. Doğru, emperyalist güçleri birleştiren ortak çıkarlar mevcudiyetlerini koruyorlar. Alt emperyalist devletler olarak da nitelendirilen güçlerin, yani Türkiye gibi güçlerin hareket alanlarının daralabileceği de olarak da görülüyor. Ancak bu alan Trump'ın veya Biden'ın iradesinden bağımsız, emperyalist güçler arasındaki çelişkilerin yarattığı konjonktüre göre genişler veya daralır ve ortak çıkarlara rağmen bu çelişkilerin azalacağı, hatta kolektif bir emperyalizm görüntüsünün ortaya çıkacağını öngörmek bizce büyük bir yanılgı olacak. Daha gerçekçi bir öngörü ise bu çelişkilerin keskinleşeceğine dairdir. Çünkü hem transatlantik ittifakın çözümsüzlükleri aşılabilecek durumda değildir, hem de çıkar farklılıkları var olmaya devam etmektedirler. Bunu Rusya Federasyonu ve Çin Halk Cumhuriyeti örnekleriyle açıklamaya çalışalım. Avrupalı emperyalist güçlerin Rusya Federasyonu'na karşı değişken ve kendi aralarında ortaklaştıramadıkları politikaları varken A B D emperyalizmi Rusya'yı kuşatma politikasından vazgeçmiş değil. Özellikle Almanya ve Fransa ikili bir strateji takip etmektedirler. Yani hem Rusya Federasyonu'nu siyasi ve iktisadi açıdan baskı altında tutma hem de Amerika Birleşik Devletleri'nden bağımsız enerji politikaları geliştirebilmek için Rusya Federasyonu ile iktisadi ilişkilerini derinleştirmek istemektedirler. Örneğin Merkel Putin'e işbirliği teklifleri yapılmalıdır derken Biden Nord Stream iki boru hattını engellemek için yaptırımları artıracağını vurgulamaktadır.
Daha da karmaşık olanı ise Çin Halk Cumhuriyeti'ne yönelik politikalardır. Biden yönetimi Çin Halk Cumhuriyeti'ni Amerika'nın en kötü düşmanı olarak ilan ederek Trump döneminden daha saldırgan ve provokatif bir politika izleyeceğini kanıtladı. iki bin yirmi sonunda Çin Halk Cumhuriyeti ile yeni bir yatırım anlaşması imzalayan Avrupa Birliği ise Biden yönetiminin Çin Halk Cumhuriyeti'ne karşı askeri stratejiler geliştirmesini ve agresif ekonomik tedbirler hazırlamasını, Çin ile iktisadi ve siyasi ilişkileri ayakta tutma arzumuzu baltalama girişimi olarak nitelendirdi. Almanya ve Fransa, Avrupa'nın Rusya Federasyonu ve Çin Halk Cumhuriyeti'ne yönelik yaklaşımlarını dış ve güvenlik politikalarındaki önceliklerini bağımsız bir şekilde belirleyebilmek için stratejik otonomi elde etmeye çalışıyorlar. Bu ise A B D'nin sabit hedeflerine ters düşüyor. Sadece bu iki örnekten görülebileceği gibi transatlantik ittifakın çözümsüzlükleri devam etmektedir. Biden döneminde de bunların aşılması söz konusu olmayacaktır. Hatta Avrupa açısından Biden döneminde A B D ile olan ilişkilerin Trump dönemine nazaran daha zor koşullar altında yürütülebileceğini söyleyebiliriz. Biden yönetiminin önceliğinin iç politikaya yönelik olacağını ve dış politikada Avrupalı müttefiklerine daha fazla yük bindirmeye çalışacağını belirtmiştik. iki bin yirmi bir Şubat sonunda demokratların çoğunluğunu ellerinde tuttukları Kongre, Biden yönetiminin bir virgül dokuz trilyon dolarlık yardım paketini onaylayarak bu önceliğin altını çizdi. Demokratlar ile Cumhuriyetçilerin yarı yarıya temsil edildikleri A B D Senatosu'nda da Senato Başkanı görevini de yürüten A B D Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in belirleyici oyu ile paketi onaylayacağından hareket edebiliriz. Böylelikle Amerika Birleşik Devletleri halkının önemli bir kesimine her biri bin dört yüz dolarlık çeklerle toplam dört yüz yirmi iki milyar dolar dağıtılacak. Geri kalan paraların ise aşı kampanyası, çocuklu ailelere vergi indirimleri gibi yardımlar, okul binalarının tadilattan geçirilmesi ve yerel yönetimler ile eyalet hükümetleri için dağıtılması öngörülüyor. Biden yönetimi bu şekilde toplumsal ayrışma ve kutuplaşmaların etkisini hafifletmeyi amaçlıyor. Dış politikada ise A B D emperyalizminin sabit hedefleri belirleyici olacak. Biden her ne kadar çok taraflı anlaşmaları, uluslararası diplomasiyi ve transatlantik ilişkileri önemsediğini söylüyor olsa da Avrupa'nın sevincini kursağında bırakacak gibi gözüküyor. Kısacası Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden'in A B D Başkanı seçilmesiyle üçüncü Obama döneminin başladığını söyleyebiliriz. Obama yönetiminin gerek iç politikadaki sosyal yönelimini ama yüzeysel tedbirleri, gerekse de dünya çapındaki çatışmaları, ihtilafları ve savaşları nasıl körüklediği yeterince biliniyor. O açıdan A B D emperyalizminin politikasının önümüzdeki yıllarda Biden ile Obama döneminden pek farklı olmayacağını şimdiden öngörebiliriz.